Yukarı doğru gitmek yerine aşağı doğru gitmek daha mantıklı. Terraria'da bence kat. Chest odaları falan için.
Tamamdır. Başka bir şey yok burada. Hadi çıkalım. Evet tamam. Cidden double jump olunca madenlerde daha kolay çıkabiliyorsun. Double jump yapacağız. Aa, olmadı.
Şey kendine mi kullandım ben?
<laughs> Ne? Hayır.
Life is.
Sana getiriyorum.
Ha. Thank you.
İkimiz de aynı anda kullanalım. Aynı canımız olsun.
Nasıl yani? İki tane mi?
Yani mesela ben hayır, iki tane bulmadım. Yani mesela birimizin 400 iken diğerimizin 120 kalması kötü yani. Göt gibi kalır böyle. He? He? Aa 400 he. He? Falan.
Ben bunu yaşamış insanım.
İşte.
Snow brick mi?
<gasps> Snow break mi?
Hayatımda gördüğüm en efsane şey olabilir. <laughs> Ve stone brick de var oyunda. Onun için stone wall yapman gerekiyor. Büyük ihtimal yukarıdaki katı öyle yaparız ha.
Ayarlarız da ne oldu lan?
Bakayım bu muyum?
Aha bir dakika, laf gir.
Snow brick wall. <gasps> Snow brick wall.
Oha, rastgele ok attım, yukarı gitti. Bir tane kavanoz kırdı. Dışarıdaydım. Üzdü.
İyiymiş ya.
Aa demir selam. Demire çökmek.
Snow brick wall'u yaparım ben ya. Snow brick wall gel buraya. Senden bana 120 tane falan lazım.
Yuh!
<laughs>
Gökyüzünden uçarak. <laughs> Hayır sana demedim ama.
Tamam.
Hayır sana da gelsin de o. Abi gökyüzünden uçarak slime geldi lan.
<laughs>
Kafama kondu yemin ediyorum. Ama cidden sana da 120 derken
Ne bileyim kalsın elimizde ya. Snow Brick Wall çok cix. Oo şuna bak. Gerçekten 120 yaptığımı teşekkür edeceksin.
bembeyaz mı? Düz beyaz mı?
Iglo duvarının daha siyah rengi gibi.
Iglo evi yapılır aslında.
Minecraft'ta da bir iglo evi yapın demiş. Çok mantıklı değil mi?
Yaparız.
Gerçekten.
Gerçek. Oh, bu ne? Ha, Scorpion. Selam Scorpion.
Oha. Hayatımda hiç görmedim.
Amına koyayım seni. 45 canı var pezevengin.
Bir de Akbaba var. Ne haber Akbaba? Fucking your asshole!
Chest nasıl yapılıyormuş acaba?
40 canım var. Demir lazım iki tane. Ve tahta.
Aa, iki tane demir üzdü. Neyse. Problem değil, yaparız. Silver mı demir mi? Oha, demirimiz yok.
Var. En yukarıdaki tahta chest'i sol.
Ah, 8 tane varmış, tamam. Silver'la iron burada da benziyor. <gasps> Çöp kutusu. <gasps> Tuvalet.
Çöp kutusunu sakın yapma. Çok gereksiz.
<laughs> Evet gerçekten, çünkü silmiyor içindeki şeyleri. 4 tane chest yaptım anca yetti valla. Altın chestlerin de nasıl yapıldığını sormayacağım zaten. Bir işe yaramıyorlar değil mi? Fazladan yer vermiyor çünkü, ne bileyim.
Zaten bir işe yaramıyor. Sadece madenlerde güzel itemlar çıkardığını gösteren bir işaret. Ve hafif bir lag var. Neyse. Yani oyunda değil de kavanozlarda. Oha bu ne?
Kavanozlarda mı?
Var ya pink slime var, biliyor musun sen onu?
Hayır, hiç görmedim.
45 mi? 40 öyle bir şey. 55 mi? Öyle bir canı var abi. Öldürünce özel bir item düşüyor içinden.
Ben neden sign koyamıyorum? Yere koyayım. Sign'ı sakın havaya koyamıyoruz deme.
Havaya koyabiliyoruz. Bilmiyor muydun?
Neden konulmuyor peki?
Tavşan nasıl öldü? Ha, kafasına slime düşmüş.
Neden konulmuyor?
Ne bileyim lan ben. Git Terraria şeyini nasıl? Terraria şeyi ya.
Sadece yere mi konulabiliyor? Duvara koy.
Hayır havaya.
Ben koyamadım. Chest'in üzerine koyamadım.
Hayır.
Chest'in üzerindeki havaya.
Hayır. Eğer üstünde boş yer yoksa olmuyor. <laughs>
Neyse, bunu sen gelince halledersin çünkü var harbiden boş ver.
Şu an bataklığa geldim. İnşallah bataklık yaratığı yoktur. Selam.
Oha, biliyor musun? Snow Brick Wall'ları yaparken abartmış.
120'ye geçmiş biliyorsun.
Ha?
Map mi bitti? O siktir. O siktir oradan sen. Anam.
<gasps>
Anası satayım ya. Glow Steam'de düştü yere.
Ha?
Ya. Of ya, piranalara sokayım. Abi abi. Üzdü ya. Ne haber?
Bir tane yapalım. 120 de yetmedi ha. Şunu alıp şu chest'in üzerine koyabilir misin? <laughs>
Olur.
Dur ilk önce malzemeleri koy. Amına
Güzelmiş lan. Damage'i kaç bunun? 8 mini damage. HLL.
HLL mi?
No.
Nereye koyacaksın sen?
Şu chestler işte. Şu aşağıda yaptım ya.
Aa. Aa. Aa, onun için şöyle yapman gerekiyor.
Platform mu koymam gerekiyor?
He, aa bu değil. Bir dakika <laughs> yanlış açtım şu.
Wooden arrow. Ha? Oha.
<laughs> Yanlış yer.
Platformun üzerine de konuluyor Zeki. Öyleyse eğer.
Koyulmuyor dur.
Konuluyor.
Sikerim sus.
Abi şuraya da nerede konuluyor? <laughs>
Hayır amına koyayım dur be.
Slime. Selam slime. Nasıl? Yeah. Ayrıca bu duvarı da yıktın.
Ne yapıyorsun?
Ha. <laughs>
No! Buraya bir blok aşağı indir.
Gerçekten mi?
Hadi sana kolay gelsin.
Yok ya, ben indiririm zaten. Bari şeye çökmesek. Her şeye.
Abi dur ben ayarlıyorum. Ay, burayı ayarla. Oha sign küçüldü bir blok. Aa! Aa uçan sign.
E oluyor işte.
Çekil. Olmuyor.
Neye yıktık ki biz bunu?
Olmuyor. O bug oldu o.
İşte bak, bug'dan hallederiz.
Tamam bok.
Gene doğru yıktın ya. Ya da ben yıktım bilmiyorum.
Asla eve çıkamayacağız. Hı, hı.
<laughs>
Aha çıktım.
Nasıl çıktın? Ha, double jump'tan.
Aa Fallen Star düştü bir yere. Var mı sende brick'ten?
Yok. Yapmaya geleceğim ama gelemiyorum.
Nereye?
Tamam ya, hallederim ya. Tamam.
Yanında var mısın o? Aa.
Var sen beni koru.
Oh. Dışarı nasıl çıktım lan ben? Ben Fallen Star'a bakmaya gidiyorum.